Merhaba sevgili Bungalov P60 takipçileri. Önermatik'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün size önermek istediğim film 1998 yapımı Following. Suç ve dram türlerinde bir kara film. Klasikleşmiş bir öneri aslında ama yine de kanalda yer alsın istedim. Yönetmenliğini ve senaristliğini Christopher Nolan yapıyor. Kendisinin ilk uzun metraj filmi Following. İngiliz yapımı ve süresi oldukça kısa, yani kolayca izlenebiliyor. 1 saat 10 dakika gibi bir süresi var ve film siyah beyaz. Oyuncu kadrosunda Jeremy Theobald, Alex Howe, John Nolan ki kendisi Christopher Nolan'ın amcası ve Lucy Russell gibi isimleri görüyoruz. Filmin amatör ruhunu çok seviyorum ben. Bu bütçesine de yansımış 6.000 dolar gibi çok az sayılabilecek, hatta yok <laughs> sayılabilecek bir bütçesi var. Mesela mekanlar genelde arkadaşlarının veya ailesinin evleriymiş veya çekimlerde ekstra ışıklandırılma kullanılmamış gibi ilginç detaylar var filmde. Ki Christopher Nolan'dan böyle bir film, böyle bir yapım beklemezsiniz aslında ama tabii ilk film olduğu için normal. Konusundan çok kısa bahsedeyim. Londra'da geçiyor hikaye ve yazacağı kitaba malzeme çıkarmak için gizlice insanları takip etmeye başlayan genç bir yazarı anlatıyor. Bir gün yine bir takip esnasında kendisini fark eden Cobb adlı bir karakterle karşılaşmasından sonra genç yazar Cobb ile birlikte hırsızlık yapmaya başlıyor ve gittikçe suç ve yeraltı dünyasına çekiliyor. Öncelikle filmin hikayesini seviyorum. Gerçekten gergin ve sürükleyici buluyorum. Ama bu filmi değerli bulmamın asıl nedeni Christopher Nolan'ın ilk dönem sineması hakkında çok güzel bir izlenim veriyor. İşte Memento, Prestige veya Batman'in ilk filmi Batman Begins gibi lineer bir akışa sahip olmayan filmler sanki Following'in pek çok açıdan gelişmiş versiyonları gibi bakılabilir. Bir de bu kadar düşük bütçeli bir filmin kurgusunun bu kadar başarılı olması çok şaşırtıcı geliyor. Ben bu videoyu çekmeden önce filmi tekrar izledim ve yine hayran kaldım. Hatta bu filmin <laughs> kurgusunun Memento'dan daha başarılı olduğunu bile söyleyebilirim ki Memento kurgusuyla ön plana çıkan filmlerden biri. Çünkü Memento'nun sonu mesela her ne kadar daha vurucu olsa da filmin ortalarında o kurgusal yenilikten ben şahsen sıkılıyorum. Gerçi Memento'yu severim, yani bu kadar kötülemek istemem ama yine de bunu söylemem lazım. Mesela Following'de öyle bir durum yok. Following beni film boyunca 1 saat 10 dakika boyunca şaşırtmaya devam eden bir film ki sonu da keza öyle. Yani evet, filmle <laughs> alakalı Memento'yu biraz kötüledikten sonra diyeceklerim bu kadar. İzlerseniz çok sevinirim. Bence izlemeye değer bir film ve dediğim gibi Christopher Nolan'ın ilk dönem sineması hakkında güzel bir fikir veriyor. Neyse, yorumlarınız varsa aşağı yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
I mean, if you've got any questions, then.
One or two.